Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Öngördüğünüz üzere yeni bir daire tanıtımı yapacağız. üç artı bir Beylikdüzü Yaşam Vadisi etrafında bir e, güvenlikli site içinde bir milyon iki yüz bin Türk lirası olan bir dairenin incelemesini çekeceğiz. Hoş geldiniz. Evet, fazla uzatmadan hemen e, daire incelememize geçiyoruz. Geçmeden önce ne yapıyoruz? Hemen bir abone olursun, oradan devam ediyoruz. Şimdi asansörümüz mevcut. Zaten fiyat bir milyon iki yüz lira diyeceksin Samet. Mevcut olsun bir zahmet. Doğru, haklısın. Bahçemizi gören kısmı da size göstereceğim. Şöyle dairemize geçelim. İç kısım işte taşlarla falan döşemişler. Güzel bir görsellik oluşturmuşlar. Çelik kapımız herkese. Normal çelik kapıları şöyle sanki üç beş santim büyük gibime geldi, olsun. Daireye giriyoruz. Şimdi, şimdi burası sıfır bir daire değil. Hani kullanılan bir daire ama şu an içi boş olduğu için hani sizin de görmenizi, yani bu tarz evler hakkında bilgi almanız için bu videoyu çektik zaten. İçeri girelim. Güvenlik sistemi koymuşlar bu kısma. İşte dereceli aydınlatma falan. Yani güzel, ince ve şık detaylar gelişerek. Muhtemel şurayı müteahhit yaptırdı. Tam net bir bilgi alamadık ama müteahhit yaptırmış. Güzel bir portmanto oluşturmuş. Tarzı şık olmuş. Salon tam arkamızda. Salon hatta geçişlerini bile adamlar demişler ki lan bir milyon iki yüz lira zaten iteleyeceğiz. üç beş dekoratif yapalım. Şık olsun. Ve giriyoruz içeri. Abi salon ya. Abi salon ya. Budur ya. Gerçekten. Şuraya bir bak ya. Şuraya bir bakar mısın? Bak. Tavanlara bir göster tavanlara. Şuna bak ya. Adam harbiden klimasına kadar eklemiş. <laughs> Çok güzel ya. Yani bir milyon iki yüz lira verdiysen tabii ki güzel oluyor. Fakat ben şimdi böyle dairelerde hem inceleme hem de çalıştığımdan dolayı bu tarz böyle salonlar görünce ister istemez şahlanıyoruz yani. Şöyle bir manzarasına bakalım. Bakın şurası şu binaların ön tarafı direkt Yaşam Vadisi. Hem sınıf hem konum olarak da gayet güzel. Şimdi öbür tarafı sitenin iç tarafını göstereceğim. Sitenin içi daha da güzel. Havuzlu falan gayet şık bir site. Zaten burada milyon tane blok var. dört beş blok var. Çoğu da satılmış durumda. Tabii ki hala satılıyor. Satılacak. Yapacak bir şey yok. Parası olanlar evet alacak. Yapacak bir şey yok. Televizyon ünitesi koymuşlar. Duvarları komple duvar kağıdıyla kaplamışlar. Şimdi duvar kağıdını inceleyelim biraz. Bunun çok gıcık bir yönü var. Duvar kağıdını yaptın. Velhasıl kelam sen şimdi bunu değiştirmek istiyorsun abi. Diyorsun ki ya bunları sökeyim. Düzgün bir duvar kağıdı yapayım. Şimdi dükkan incelememizde bizim şu an yapmakta olduğumuz şirketimize ait dükkanın evvelki sahibi her tarafını Duvar kağıdı yapmış, işte süslemiş kendince. Biz de dedik ki bunları sökelim, işte boya yapalım, fakat bunları söktüğün zaman hani kartonlar var ya, oluklu mukavva, böyle açıyor, açtıkça açıyor falan, o tarz bir sıkıntı oluşuyor. Hani alçı geliyor, tekrar alçı çekmesi falan gerekiyormuş. Zaten dükkanın ikinci yani son videosunu da çekeceğiz inşallah. Ama dediğim gibi duvar kağıdının böyle bir sıkıntısı var. Zaten adam bak bu tarafları duvar kağıdı yapmış, sadece burayı normal yapmış. Fakat bu tarafları çevireyim dese gerçekten kallavi bir masrafa girmek zorunda. Ama göze şık geliyor mu? Geliyor. Evet bak parkelerin süpürgelikleri de on iki santim, yani işte trende uygun şekilde tasarlanmış. Parkeleri hakeza derzli parke. Yani her şey gayet son sistem. Zaten içerinin ferah olmasını Fransız cama bağlıyoruz. Evet, baksana kocaman bir cam koymuş. İçeri geçelim, devam edelim. Yine her videomuzda olduğu gibi banyo ve mutfakları sonra göstereceğim. Aa, bura iki artı bir lan. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Daire iki artı birmiş. Ben girdiğimde üç artı bir gördüm. Çok özür dilerim ve fiyat değişmiyor. iki artı bir, bir milyon iki yüz olabilir. Şimdi buralarda herkese duvar kağıdı. Bak kapılara bak. Boydan yapmışlar. Yani böyle e, Osmanlı vari bir tasarım olmuş. Gayet şık. Fakat dediğim gibi yani biz şu dükkanda çektiğimiz sıkıntıdan dolayı duvar kağıdına pek sıcak bakmıyorum. Çünkü şimdi mobilyacı gelip şu köşeye tak diye bir şey vursa gitti. Yani bitti. Hani boya nedir? Yalandan bir boyarsın. Fakat bunu komple değiştirmen gerekiyor. Çok çok özenle kullanmanız gerekiyor. Yoksa duvar kağıdı tabii ki boyaya göre daha şık durur. Bunun tekrar altını çizelim. Çizdikten sonra devam ediyoruz. Şimdi geldik. Yatak odamız tabii ki ebeveyn banyomuz mevcut. Kapıları zaten gösterdim. Duvar kağıtları dedik. Şöyle ki adam demiş ki zaten bin iki yüz verip şöyle ufak şık aydınlatmalar da koyalım. Bak bu güzel. Sensörlü diye biliyorum. Yani akşam buradan geçerken sensörlü mü? Hayır değilmiş, sensörlü değilmiş. Normal düğmeymiş. Şimdi böyle lüks konutlarda merdivenlerin böyle kenarlarına koyuyorlar. Onlar sensörlü oluyor. Yani görünce böyle yanıyor. Neyse olsun, gayet şık bir detay olmuş. En azından akşam uyurken göz yormaz yani, şu aç kapa sıkıntı olmaz. Şuraya geçelim. Yatak odamız yine Fransız cam. Bak buraya da müteahhit güzel bir dolap yapmış. Evet, müteahhit yaptırmış bunlar ayrıca. Ve hakeza ikinci bir klimamız daha burada mevcut. Aynı marka model. Müteahhitin ürünü dediğim gibi. Radyatörler yeni uzun sistem olmuş. Şimdi yatak odasının ebeveyn banyosuna geçmeden önce bak.
Gel abi. Bak senin için oldu. Görüyorsun değil mi? Şimdi biz buradan içeri giremedik. Çünkü gerçekten sıkıca incelediler. Yok işte kumral teknik, yok araba plakasını falan da uzun hikaye oldu. Yani güvenlikten memnun kaldım işin açığı. Fakat şimdi havuzumuz da var. Bu da güzel bir detay. Hatta şöyle alt tarafta ufak bir spor salonu da var. Bu da güzel. Ama yani yirmi birinci yüzyıldayız falan filan da yani bana çok etik gelmiyor. Yani burada otururken ya da işte yatarken uyurken burada milletin karısını kızını görmek bana çok hoş bir şey gelmiyor. Yani şahsen benim eşim de çocuğum da falan burada yüzüp millete hani vitrin olması yani bana çok hoş gelmiyor. Yani yobaz diyebilirsiniz fakat ama bana çok böyle etik etik aman gelmiyor. Ha ne olur ufak tefek çocuklar var, onları sokağa çıkartırsın anca o olur. Yani ama olsun. Gayet güzel düşünülmüş. Bu herkesin düşüncesidir. Herkese saygı duyarım. Havuzumuz da mevcut. İsteyen girer, isteyen çıkar. Zaten havuzun saatleri falan varmış. Yani öyle kafana göre zaten gece on ikide dur ben bir gireyim çıkayım diyemiyoruz. Havuzun saatleri varmış. Ufak bir ebeveyn banyomuz mevcut. Şöyle. Gayet iş, iş görür. Tuvalet, el yıkama, banyo. Şu anki zaten dört yüz beş yüz liralık Kavaklı'da bulunan dört yüz beş yüz liralık dairelerin ana banyosu bu şekilde. Evet komik fakat evet bu şekilde, yani yapacak bir şey yok. Şimdi ufak bir odamız var. Çocuk odamız oraya geçelim. Odaların büyüklüğü gayet iyi. Burası iki artı bir fakat yüz yirmi metrekare civarı bir daire. elli metreye alıp ölçmedim. Daire sahibine sorduk. O da tam bilmediği için yüz yirmi metrekare civarı dedi. Ufak bir de şöyle, hatta ufak dediysem yani gayet hani iş görür bir alan var çocuk odası için. Normal duvarlar boya falan, yani normal boya yapmışlar sağ olsunlar. İstediğin zaman şapacak değiştirebilirsin. Şimdi şöyle, hala burada ufak tefek yaptırımlar olduğu için banyomuz çalışmıyor. Ha, elektrik gelmiş, güzel. Bak şimdi ana banyomuza geçiyoruz. Her detayına kadar düşünmüşler. Yani banyonun yarısını siyah, yarısını şey, güzel bir duş başlığı, hakeza son sistem, duşakabinler, işte el yıkama lavabosu bak ayna geniş, yekpare bir ayna koymuşlar. Bak bu tarafa gel böyle. Bu tarafa çamaşır makinemizi gayet güzel koymuşlar. Hem abi annelerimiz, annelerimiz, babalarımız, hem abilerimiz, ablalarımız yani buraya makineyi gayet rahat bir şekilde koyabilir ve rahatsız etmez. Hem de dolaba işte çamaşır, deterjan, havlu falan vesaire bir şey sıkıştırabilir. Ana banyosuna da gayet. Yani evden genel olarak memnun kaldık. Fakat fiyatı hala çok gibime geliyor. Fiyatta anlaşabilirsek sıkıntı yok. Diyeceğiniz bir durum da yok. Yani bir milyon iki yüz bin lira böyle acayip Kayserili olsanız çekeceğiniz fiyat bin maksimum yani. Şimdi dur. En sevdiğimiz kısma geçiyoruz ki ablalarımız, annelerimiz burası çok önemli. Yani sizin mutfak. Mutfak güzel. Gayet güzel bir kullanım alanı veriyor. Mükemmel ötesi hatta yani. Bak gel böyle.
Hayvan gibi normal buzdolabı için değil bu zaten. O çift kapı buzdolapları var ya, onlar için tasarlamışlar. Her taraf dolap. Yani nasıl istiyorsanız. Amasörlü kapılar. Yani ultra ultra lüks olmuş. Hatta adam yeni şu mermeri yeni değiştirmiş. Biz de buraya geliş amacımız zaten banyo bataryasını, yani mutfak bataryasını montaj etmek oldu. Gelmişken dedik ki ya bu daireyi bir tanıtalım. Çünkü hala bu, bu sitede e, satışlar mevcut. Şeye aşağıya hangi site ya da tam olarak adresi eklerim. Hani isteyenler gelsin baksın. Gücü olanlar da tabii ki de alabilir. Dolaplarımız güzel. Yani dediğim gibi biraz böyle Osmanlı vari olmuş ama çok şık olmuş. Fayanslar vesaire, yani çok gerçekten şık. Şuraya ufaktan bir masa atarsın abi. Kahvaltını yaparsın ve bitmedi. Bunlarla da bitmedi. Güzel bir balkonu da ve gayet geniş bir balkonumuz var. Yani şimdi bu Kavaklı'daki size eski tanıttığım evlere göre gayet geniş, ferah. Bak. Masanı at, sandalyeni koy, çayını iç, koy bir nargileni yap. Burayı zaten şey ev sahibi yaptırmış cam balkonu. Cam balkon güzel de işte açık dursa iyi yani. Açık durmayınca içeriği bunaltıyor. Böyle filmli cam yapmış, siyah. İçeriye böyle bir tık da olsa yani şey sıcaklık alıyor. Gayet de esen bir yer olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, bir daire incelememizin daha sonuna geldik. İnceleme esnasında atladığım, eksik söylediğim bir yer varsa beni uyarırsanız gayet sevinirim. Adreslerimizi yine tam olarak bıraktım. Oradan bizi arayıp sorabilirsiniz. Ee, abone olun, yorum atın. Bunu habire söylemek zorundayım çünkü gerçekten bin aboneye bile daha ulaşamadık. beş yüz mü altı yüz küsürlerde mi ne kaldı? Bir el atın, bir destek atın, size de zahmet. Bir sonraki videoda, bir sonraki daire incelememizde görüşürüz. Kumral Teknik, iyi günler.